Bana biraz borç para verir misin?
Ayıpsın, veririm tabii de ne oldu?
Alyans alacağım. Yani sizin aldığınız pahalı olduğu için benim param yetmiyor.
Niye bu kadar çok taktın bu alyans meselesine?
Ya şimdi alyans varken rahat ediyordum ama alyansı çıkartınca böyle birden herkes salça olmaya başladı.
He, anladım. Alyansı bir çıkarıyorsun, hop! Bütün İtalyan erkekleri kuyruğa giriyor senin için.
Ne ya? Kimse bana bakamaz mı?
Yanına gelirken asansörlerin orada bir hatunla karşılaştım. Ben bir kadının bakışları karşısında bu kadar aciz hissetmemiştim kendimi.
O evlidir ya. Gözü falan bozuktur o. Yoksa sana yürümemesi imkansız.
Parmağında yüzük yoktu. Kız sizin şirkette çalışıyormuş, kahvecide falan çalışmıyor.
Güzel kız burada çalışıyor ve ben onu kaçırıyorum. Yok, o kadrolu değildir.
Bu mankenlerden falan olmasın? İki gündür dolaşıyorlar çekim için falan.
İşte o.
Yok artık.
O benim karım lan. Ayşe o Ayşe.
Yok abi değildir. İyice baksaydın.
Ne demek değildir? Karım benden daha iyi mi bileceksin?